Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir brainrot videosuna hoş geldiniz. Bugün Steal a Brainrot modunda sıfırdan büyüyeceğiz arkadaşlar. Tung Sahur olarak başladık. Ee, ondan sonra büyüye büyüye Secret Lucky Block'a kadar gideceğiz. Evet arkadaşlar, başlatma zamanı geldi. Oyunumuza başlayalım. Umarım biri beni satın alır. Evet, şöyle sıraya girelim arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Şöyle girelim. Girdik arkadaşlar.
Oğlum petler gelmeye başladı lan, bakalım neler var. Bana tung lazımdı. Hangisini alsak?
Tung tung lazımmış arkadaşlar. Umarım beni alırlar. Beni alırlar. Hadi alın beni. Çok ucuzum zaten.
Şöyle bir bakalım.
Bak burada bir tane tung tung var kanka, bunu alabilirsin.
Tung tung tung. Ha, tung tung var, tung tung var.
Aha, aldı.
Alıyorum bunu, alıyorum. Tamam aldım.
Aldı. Jeko aldı. Jeko'nun üstüne doğru gidelim arkadaşlar şuradan.
Yeko'ya biraz kötülük yapalım. Gel gel tung tung gel, ben aldım.
Ha, sen mi aldın?
Lan oğlum ne yapıyorsun? Üstümüzü yıkıyorsunuz lan.
Gel lan gel oğlum, ben aldım.
Bir şey de almış arkadaşlar. Şeyde doğru gidiyorum. Evet.
<laughs>
Ben geri alıyorum.
Çaktırmadan.
Ben geri alıyorum. Geri alıyorum.
Hop, şöyle Jeko'ya doğru gidelim şimdi de.
Oğlum yürü git şuradan. Bana lazım o.
Hayır ben alacağım, ben. Ben istiyorum, gel buraya tung tung sahur.
Lan bende hiç tung tung yok. Ben aldım. Ben aldım. Gir.
Şeyde doğru gidelim. Şeyde doğru gidelim. Bunlar
Benim
Ya of
ne olduğunu
ihtiyacım yok ama sana
ya.
anlamasınlar.
kötülük yapıyorum.
Of ya. Oğlum of ya. Ben de kutu.
Tamam arkadaşlar, şeyde gittik, şeyde git.
Olsun. <laughs>
Şeyden iki tane Tung Tung Sahur oldu. Rebirth için kullanacak galiba beni, işte bu. Şimdi
Dzeko, sende iki tane tung tung sahur var oğlum, sende iki enayi.
Oğlum var ya, harbi var ya, bozuşacağız seninle ya.
bakın arkadaşlar nasıl kavga ediyorlar.
Gel gel, çalabilirsen çal ezik.
Kapısı açık, ben şuradan çıkayım, onu trolleyeyim, Jeko'ya gideyim, bakalım ne yapacaklar. Şöyle çaktırmadan gidelim.
Lan.
Ha? Lan ne oluyor? Peti geliyor salam. Bak çaldım işte.
Hop, şöyle
Oğlum nasıl
<laughs>
yanaşalım şuraya.
çıkmadan çaldın ya, nasıl oluyor bu?
Oğlum uzaktan çalarım ben işte böyle. Kendisi bana gelir. Çalmama gerek bile kalmaz. Canım tung tung. Güzel tung tung.
Ya işte böyle.
Pis hırsız seni, ben gidiyorum üstümü kilitleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Git git pislik.
Gördüğünüz gibi ilk sahibimiz oldu. Ve şimdi bakalım bunda neler varmış ya. Oha, o din din dun dun var. Cappuccino Assassino var. on milyonluk, on beş milyonluk bir sürü brain rotu var. Çok zengine denk geldik.
Oo, yeni petler geldi. Yeni petler geldi. Hemen alalım alalım alalım. Secret geldi galiba. Dur bakayım.
Secret mı geldi?
Ha? Yeni pet mi geliyor? Oğlum Secret nerede hani, yalan söylüyorsun.
Arkadaşlar biz de şuradan dönüşelim.
Burada oğlum işte Secret var.
Neye uğradığını şaşırsınlar.
Lavakka var.
Aha almam lazım onu, almam almam, hadi ben alacağım ben.
Şimdi şuradan ben onlar şey yaparken hop buna dönüşeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buna dönüştüm. Evet arkadaşlar, dönüştük. Trippi Troppi'ye dönüştük. Bu rare arkadaşlar saniyede on beş dolar veriyor ve iki bin dolar da fiyatım var. Bakalım onlar gördüğüne tepki verecek. Ben buna büyük atladım çünkü. Evet bakalım Jeko'nun gelmesini bekleyeceğiz.
Oğlum Dzeko, senin benden çaldığın tung tung sahur nerede lan?
Oğlum bir dakika lan. Bende tung tung vardı. Gitmiş. Sen mi çaldın lan? Doğruyu söyle.
Yo valla bende iki tane vardı, bir tane var şu an.
Oğlum bak yalan atma, Tung Tung vardı bende ya. Buradaydı, nereye gitti bu? Kendi kendine nasıl gidiyor?
Anlamadılar arkadaşlar, hala anlamadılar.
Neredeydi ki o?
Anlayacaklar şimdi ama bakalım.
Şuradaydı ya. Bir dakika bir dakika. Lan oğlum bu değişmiş lan. Trippi Troppi olmuş, kendi kendine gelişmiş.
Ya kanka salak mısın sen ya? Nasıl kendi kendine geliştin Allah'ım yarabbim, ben gidiyorum ya.
Evet oğlum vallahi gelişmiş ya. Tung Tung Sahur'du, Trippi Troppi olmuş. Belki beklersek biraz daha gelişir ve en sonunda Secret bile olabilir.
<laughs> Aynen kanka, bir de Secret Lucky Block olsa <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Görürsün oğlum, görürsün.
Hayaller dünyasında yaşıyorsun.
Bu yeni güncelleme. Kesin yeni güncelleme. Bu özel bir pet. Yani sürekli gelişiyor.
Evet, Jeko farkına varıyor arkadaşlar.
Aha, hadi kardeşim.
Shade hala inanmıyor ona ama Shade gününü görecek. Hatta
İnanma sen bakalım oğlum. İnanma, göreceksin sen.
ileride kesin beni çalmak isteyecek. Başarabilirse çalar. Şimdi bir tane dönüşelim arkadaşlar şöyle güzel bir şeye. Buradan neye dönüşse. Evet arkadaşlar, şimdi yine dönüştüm. Trick barabum oldum. Arkadaşlar bu da rare seviye ve saniyede altmış beş dolar veriyor.
Aha, gördün mü? Gördün mü? İşte oğlum sana demiştim bak, yine değişmiş, yine güncellenmiş. Trik trak bara boom diye bir şey olmuş. dokuz bin değeri var, gördün mü?
Kanka göremiyorum, şu lazerleri bir aç ya, göremiyorum ya.
Ya nasıl göremiyorsun oğlum ya, nasıl göremiyorsun? Bak gelişmiş işte daha, yani bu daha fazla da gelişecek demek.
Ha senin tung tung sahur buradaymış oğlum, baksana arkana.
Ha,
Hop çaldı
Heh, şimdi şöyle hemen
nerede lan? Lan?
beni arkadaşlar,
çalalım, gel bakalım.
Lan,
çaldı işte bu.
Gel bakalım.
lan getir lan, hayır petimi getir.
<laughs>
<laughs> Lan hile kandırdın beni.
Jeko'dan çaldı.
Bu sürekli güncellenen bir brain rotsa bu artık benim olmalı.
Şöyle girelim arkadaşlar. Şöyle yerimize duralım.
Evet gidelim, üstümüzü ekleyelim dedik arkadaşlar.
Shade biraz daha fakirmiş ya.
Lan geri ver onu, geri ver ya, geri ver ya. <laughs> Oğlum o benimdi.
Vermem vermem.
Ben onu en sonunda secret yapacaktım.
Enayi Dzeko, enayi Dzeko.
Ya.
Nasıl dalga geçiyor birbirleriyle. <laughs> Şimdi arkadaşlar, biz şimdi biraz daha gelişeceğiz ama bakalım bunun neleri varmış.
Oğlum sen bir enayisin lan.
Bunda bir tane Tung Sahur var. Oo, şimpanzini spiderini var. En pahalı şeyi bu herhalde. yüz milyonluk, şuna bakın. Çok iyi. Ben de böyle bir şey olacağım ileride. Bir tane balerina cappuccino var. Legendary'miş bu da arkadaşlar. yüz bin dolarlık. Diğerleri biraz ezik ama olsun, şimdi onlar dalaşır. Ben yeni bir şeye dönüşeyim. Evet arkadaşlar, balerina cappuccino'ya dönüştüm. Legendary şimdi ondan bir tane vardı bundan, bakın görüyorsunuz burada. Ama şimdi ikincisi oldu. Saniyede beş yüz dolar veriyor ve yüz bin dolar da bedeli var ve dev gibi para bırakıyor. Bakalım Shade bizi görünce tepki verecek.
Oğlum niye, niye aldın ya benim özel petimi? Geri alacağım onu, geri alacağım. Aç şurayı.
Açmayacağım oğlum. Ha değişmiş lan. Oley bak legendary olmuş.
Oha!
İnanmıyorum ya. Benim o, benim o. Geri ver onu. Ben çaldın.
Artık benim. Bu oyunun adı Steal a Brainrot. Çalarsın ve geliştirirsin salak. Ben de çaldım, çaldırmasaydın.
<laughs> Ya onu senden geri alacağım oğlum.
Evet arkadaşlar, benim için kavga ediyorlar. Görüyorsunuz kavga ediyorlar. Birazdan onları trollemeye başlayacağım arkadaşlar.
Geri alacağım.
Gideceğim, sağa sola gezineceğim. Bir anda içeri gireceğim ve her şeyi yapacağım onlara, göreceksiniz. Şimdi bu kilidin açılmasını bekleyeceğim ve diğer gelen brainrotların arasına kaçıracağım. Ve oradan beni alacaklar arkadaşlar. Sadece brainrotların gelmesini bekleyeceğim. Onlar onlara bakarken ben orada gezineceğim. Beni bulurlarsa alırlar. Kim bulursa onun olacağım. İşte bu.
O neredesin? Elma versem yer misin?
Bakalım arkadaşlar gelmiş mi?
Bekle oğlum sen bekle.
Hala brainrotlar gelmemiş arkadaşlar. Yeni brainrotların gelmesini bekleyeceğim. Hadi bakalım, hadi inşallah gelir. Ha? Orada bir şeyler oluyor. Biri kazı yapıyor. Lan üste kazı yapmış adam.
İşte buradayım.
Beni almak için üste kazı yapmış.
<laughs> Petimi hemen geri alacağım şöyle. Gel bakalım benim güzel özel brain rotum.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Üstüme doğru gidelim.
Nasıl yapmış ya? Kazmış adam, plan yapmış ya. Of, ne yapayım ya? Vallahi buna gitmek durumundayım arkadaşlar. Şöyle park edelim
Ne oluyor lan? Ne oluyor burada?
İşte
kendimizi.
He?
bu. Özel petimi geri aldım. Salak seni salak. Bak petin işte.
Lan geri zekalı, geri ver onu bana hemen. Geri ver lan.
Hayatta vermem oğlum. Steal a Brainrot'sa al sana böyle çalarız işte.
Oğlum benim üst zaten açılmış ki enayi, boşuna kazı yap. Ben senden geri alırım ama onu.
Asıl enayi sensin oğlum. Benim özel gelişen brain rotum var. Birazdan Secret'a dönüşecek değil mi benim canım brain rotum? <laughs>
Evet evet birazdan Secret'a dönüşeceğim ama daha var. Önden önce şimdi Brainrot God olma zamanı arkadaşlar. Dönüşelim de şunları mutlu edelim, akılları çıksın, sonra bir anda kaçacağım ama. Neyse bakalım. Evet, üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Bombardiro Krokodilo olduk. Mitik saniyede iki bin beş yüz dolar veriyor ve fiyatım beş yüz bin dolar. İşte bu. Ama şimdi o bedavaya olmaz. Ben şunların arasına kaçırayım, durmadan karışayım şöyle hop şu Saturn'un arkasına önden önden gideyim. Evet şöyle bakalım beni biri görüp alabilecek mi?
Lan lan petim nerede? Oğlum özel petim gitmiş. Lan nereye gitti bu pet? Sen mi çaldın?
Bakalım, evet, Bombardino Krokodilo'yu kimse almayacak mı? Hadi alsanıza beni.
Ha şu Bombardino Crocodile'yi alayım ben ya, güzel duruyor, gel bakalım sen.
Hop, aha biri aldı beni. Biri aldı, işte bu.
Oğlum Dzeko defol git ya, ben seninle işim yok artık, ben brainrot alıyorum.
Bu ne oğlum?
Evet şey de aldı.
Bu ezik şey niye alıyorsun oğlum? <laughs> Çok ezik bir şey aldın.
Şey de aldı, şey de aldı. Yine ne olduğunu anlamadılar. Şöyle e bu sefer en sona gideceğim. Şöyle park edelim. Evet, güzel güzel. Şimdi bizi şey de aldı arkadaşlar. Ama birazdan aynı şekilde Jeko'nun yanına gideceğim. Buradan kaçacağım. Ne olduğunu bile anlamayacak.
Oğlum benim özel petim nerede? Benim özel petim ya. Kaşla göz arasında kayboldu.
Özel petim mi git salak, benden niye çalıyorsun madem bakamayacaksın seni ya.
Lan kim çaldı oğlum, kim çaldı?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kavga ediyor. Özel pet aslında burada. Şimdi birazdan şeyde dönüşeceğim ve o da ne olduğunu anlamayacak. Evet, buradayken dönüşelim arkadaşlar ve bir anda arkasına baktığında beni görsün. Bombardino Krokodilo ne olacak bakalım. Evet arkadaşlar, tralelo tralala olduk.
Brainrot. Saniyede elli bin dolar veriyor ve on milyon ödülü var. Bakalım Shade ne tepki verecek? Arkasını dönmesini bekleyelim. Göreceğiz hemen. Dönsene arkana artık. Evet döndü.
He? Lan Brainrot God mı vardı lan on milyon değerinde? Oha Dzeko Dzeko.
Ne oluyor?
Bana ezik dediğin Brainrot hatırlıyor musun? Gel bak neye dönüştü.
Evet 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 şimdi görecekler, anlayacak.
Ne dönüşmesi oğlum? Dönüşen brainrot gitmişti çoktan. Nerede?
Yo bak.
Nasıl ya oğlum, sende bu yoktu.
Evet işte bir anda buna dönüştü.
Nasıl şaşırdılar arkadaşlar, nasıl şaşırdılar.
Lan o benim dönüşen özel petim lan, o benim petim. Ha, sen çaldın, biliyordum biliyordum.
Ezikliği almamazlık yapmasaydın o zaman, ben aldım gayet bunu kaptım.
Ya ama oğlum göreceksin, o peti almam lazım, o oyunun en iyi peti.
Vallahi kardeşim oyunun en iyi peti de o zaman.
Evet arkadaşlar, benim için kavga etmeye başladı. Jeko çalma planları yapıyor kesin kendi içinde. O çalma planları yaparken ben şöyle yer değiştireyim.
Şimdi şöyle bir bakalım.
Hop şöyle, tamam.
Kazı yapalım. <laughs> Şuraya doğru, evet.
Üst boş, ben ortalıkta gezineceğim, onlar gezinsin baksın.
Evet, şöyle şöyle şöyle.
Şöyle gezinelim arkadaşlar. Ne oluyor, o ses neydi be? Silah sesi geldi.
Dzeko bir daha yerler mi sandın oğlum? Git lan üstümden, git lan, git.
Ha arkadaşlar
Hayır.
Oğlum git lan.
savaşıyorlar savaşıyorlar, gördünüz mü?
Hayır, ne olur yapma, ne olur. Ha? Lan oğlum Tralalero burada lan, başıboş geziyor.
Lan.
Gel buraya bakalım, gel
Hayır.
Yakalayacaklar beni, yakalayacaklar.
buraya. Alacağım, alacağım onu.
Ben alacağım onu, ben.
Gel buraya dedim sana, gel, benim bu, benim.
Hop Jeko aldı arkadaşlar. Jeko aldı bakalım. Shade ne yapacak
Git
Hayır ben
Jeko?
lan git, benim oldu, git git.
alıyorum. Ben aldım lan, ben aldım, gel üstüme.
Şöyle Jeko'nun üstüne gider gibi gelip hop bir fake atalım merdivenden. Oo savaşıyor savaşıyor.
Hayır.
Shade bayağı bir savaşıyor ama Shade'e gitmeyeceğim.
Bırak lan, bırak lan.
Şöyle hop üstünden bir
Aa!
Benim olacak o, benim.
anda geri döneceğim. İşte bu.
Lan gitsene.
Gel gel buraya, gel buraya Tralalero, evet gel gel, özel pet benim olacak.
Evet, Jeko'nun üstüne doğru gidelim.
Hayır ben istiyorum onu.
Shade çıldırsın.
Gir içeri, işte bu. Ha ha, ezik şey, ezik şey.
Şöyle yerimize geçelim arkadaşlar.
Oğlum ya çaldın benim özel petimi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben artık buradayım.
Tabii çalarım oğlum.
Jeko'nun şeyindeyim. Şimdi bir üst kademeye geçme vakti, bakalım bunlara tepki verecekler. Gitgide artacak. Birkaç dönüşme sonra Secret'a ulaşacağımdan eminim. Çok hızlı büyüyorum. Evet arkadaşlar, yine dönüştüm. Lirili larila oldum. Şuna bakın, kaktüs bir fil, işte bu. Bakalım beni gördüklerinde ne yapacaklar. Bakıyorum kimse de yok galiba, değil mi? Evet, şimpanzini, cappuccino, hiç kimse de yok. Şimdi birazdan Jeko fark eder ve gelip bakalım ne tepki verecek. Shade de kıskançlıktan çatlayacak kesin. <laughs>
Hı? Lan bu ne böyle oğlum? Lirili larila özel petim var ya, dönüşmüş on beş milyonluk olmuş. La da patla.
Lan. Ya oğlum ya hayır ya, istiyorum ben onu, verin bana şunu ya, çok istiyorum.
Oo canım petim benim. İyi ki almışım vallahi, iyi ki almışım, dönüşüp duruyor. Yakında bunun sayesinde zengin olacağım, kırıtım olacak.
Ya hayır ya, sıkıntı olmadan onu benim geri almam lazım.
Shade çok kıskandı arkadaşlar.
İşte o biraz zor rüyanda.
Shade çok kıskandı. <laughs> Evet arkadaşlar, şey çok kıskandı. Jeko hala çok mutlu, dövüşüyor birbirleriyle. Bakalım şimdi bu Trillilarilay'ı ne yapsak ki acaba ya? Bir dahaki dönüşümüzde Secret olsun arkadaşlar. Şimdi onlar dövüşürken ben şurada çaktırmadan Secret'a dönüşeyim ve ne kadar hızlı dönüştüğüme şaşırsınlar. üç, iki, bir. Ha! Hop, neye dönüştüm şimdi? Lavakka Saturno Saturnita elli milyonluk Secret oldum arkadaşlar.
Lan! Lan! Lan bu ne böyle? Oh my god, inanamıyorum, secret'ım oldu.
Oha, Secret'a dönüştü. Hayır lan hayır, onu alacağım ben. Şimdi üst sırası süresi biter, gel buraya.
Lan! Aa!
Gel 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 benimle
Aa, çaldı beni
Lan bırak,
gel.
arkadaşlar, çaldı beni, çaldı vallahi, şey çalıyor arkadaşlar.
hayır.
Gidelim gidelim.
Ne oldu lan ezik? Gelme lan gelme.
Lan geri ver lan.
Sana hemen tuzak.
Lan geri ver.
<laughs> Lan hayır, bir tane varmış koyamadık.
Geri ver lan şunu.
İşte bu şey
<laughs>
İşte ezik.
çaldı. Evet şimdi arkadaşlar şeyin üstünde büyümeye devam edeceğiz.
Olamaz.
Ve Lavakka Saturno Saturnita'dan bir üst seviyeye geçme zamanı geldi arkadaşlar. O kadar hızlı büyüyorum ki şaşırıyorlar. İşte bu. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, neye dönüştük bakalım. Skibidi tuvalet yüz milyonluk. İşte bu. Şimdi beni almaya çalışacaklar bakalım. Evet şey dönsün.
Lan bu ne lan? Ne? yüz milyon değerinde skibidi tuvalet. Ya ama ben üstümde böyle tuvalet istemiyorum. Bok kokuyor bu.
Hı?
Jeko'ya geri vereyim bari ya.
Kardeşim bir dakika, seni buradan kurtarabilirim. Hemen onu alabilirim. Ver bana hemen.
Manyağa bak arkadaşlar, istemedi.
Al bunu ya, bu gittikçe gittikçe boka dönüşüyor Jeko. Ben istemiyorum bunu. Kesin bok çıkacak bundan, haberin olsun.
Lan salak ne bu? Birazdan var ya beş yüz milyonluk bir şeye dönüşecek o salak seni.
Şöyle arkadaşlar üstümüze gidelim.
Vallahi benim içime bir his doğdu. Bence bok çıkacak ondan, haberin olsun. Boka kadar dönüşür o, haberin olsun yani.
Bok çıkacak diyor.
Hadi lan oradan oğlum, birazdan var ya çok süper bir şeyler olacak. En pahalı brainrot olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Skibidi tuvalet olduk.
He he aynen aynen.
Tuvaletten kafam çıkıyor ama yine de çok pahalı bu Skibidi tuvalet. Şimdi arkadaşlar bir daha büyüyelim, bir daha büyüyelim. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi potot spot oldum. beş yüz milyonluk bir sik ve saniyede iki buçuk milyon dolar veriyor. Paraya bakın ya. Şimdi Jeko'nun sadece fark etmesi lazım. Şöyle bakalım fark edebilecek mi?
Hı, lan bu ne lan böyle?
Geldi.
Oha oğlum, potot lan beş yüz milyonluk şey şey gel buraya, ne oldu lan, ne oldu gördün mü?
Evet evet şey krizi geçirecek şimdi kıskançlıktan.
Ne oldu oğlum, ne oldu yine? Ne? Lan beş yüz milyon diyor. Onu sana ben kendi ellerimle verdim. Geri vereceksin. Benim o.
Salak seni. Ne vermem vermem.
Silah çekeceğim, vereceksin.
<laughs>
Öldürürüm yoksa seni.
Hayır, ölürüm de vermem bunu.
Bak silah çekti ya, silah çekti.
Ölürüm de vermem.
O zaman Ölürsün.
Tarıyorlar, tarıyorlar, tarıyor vallahi arkadaşlar, şuna bakın.
Ya üstümü tarıyorlar mafyalar.
Lazeri kırdım. Bu mermiyle butona bastım, açıldı. Hadi gel bakalım patat.
Bırak lan potat spot'umu.
Ben şeyde gitmek istemiyorum ya. Arada yoldan döneceğim bakalım. Şeyde gitmeyeceğim. Bu çok arkadaşlar beni öldürecek gibi davranıyor ya. Şöyle yor yoldan geri dönelim.
Lan nerede bu patat spot?
Geri dönelim. Döndüm, geri döndüm bakalım şey.
Lan gelsene lan. Oğlum seni var ya, gel buraya gel.
Gelmeyeceğim sana, gelmeyeceğim.
Bana geliyor işte, bana geliyor.
Gelmeyeceğim. Dur şeyde biraz daha geri gideyim de belki heyecan yapar.
<laughs>
Şöyle şeyde geri gidelim.
Bak bana geri gidiyor iş salak.
Hayır, ne olur geri gel özel pet.
Hop şöyle biraz daha ileriden dolanıp.
Lan nereye gidiyorsun oğlum, gelsene.
Ateş ediyor, ateş ediyor, ateş etme, ateş etme, tamam bırak şey.
Seni istemiyor oğlum işte, istemiyor seni.
Evet, şeyde istemiyorum.
Hayır istiyor, sen onun aklını çeliyorsun.
Şöyle şu tarafa doğru gideyim.
<laughs> İstemiyor seni. Bırak lan şunu, kapatacağım üstümü.
Yerime durayım.
Lan yürü git lan.
Kapamadan bir şeyleri çalalım hemen şöyle. Lan kapadı lan, hayır.
Şeyde bak.
Salak kapat, içeride kaldın. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bunlar savaşır. Ben artık Lucky Block'a dönüşeyim ve beni açmalarını bekleyeyim. Hadi dönüşelim. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Lucky Block'a dönüştük. Secret Lucky Block olduk ve açmaya hazırız. beş yüz milyon dolarlık. Bakalım içimden ne çıkacak, çok merak ediyorum ama önce onların görmesi gerekiyor. Bakalım ne tepki verecek.
Bakalım petimiz düzelmiş mi?
Evet.
Lan lan petim yine dönüşmüş.
Bu ne lan?
Secret Lucky Block olmuş.
Lan Secret Lucky Block mu? He? Kanka tamam bana verme ama en azından açılışını izleyeyim.
Tamam hadi gel bakalım gel. Açılışını sen de izle. Bu güzel petin içinden kesin neler çıkar.
Zaten bak beni vurdular ya.
Kesin neler çıkar diyorlar bakın.
Bak bir manyak bana ok attı.
Neler çıkacak şimdi içinden. <laughs> Açmayı denesinler bakalım.
Açıyorum açıyorum hop açtım, bakalım ne çıkacak.
Hop bakın ne çıktı. <laughs> Mikrofonumu açtım artık arkadaşlar.
Lan!
Selam, ne
Lan Rio
Bu ne oğlum?
haber ya?
çıktı lan.
Lan ne alaka oğlum Secret Lucky Block?
Oğlum ben sana demiştim.
Ne oldu lan ezikler, ne
Bok çıkacak demiştim. Bok
Lan!
oldu?
çıktı içinden.
İşte bu, işte bu. Nasıl trolledim sizi Jeko Shade, nasıl trolledim?
Oğlum sabahtan beri seninle uğraşıyoruz ya. Of ya Rio ya. Of.
Senin yüzünden kavga ettik lan geri zekalı.
Oğlum öyle... Öyle pet mi olur oğlum? Diğerini sürekli dövüşen bir şey olur mu? Yok, bendim o işte,
Ya ne
Ben sana demiştim ama Dzeko.
bendim.
bilelim biz ya.
Olmayacağını demiştim. Beni kandırdın pislik.
Lan yürü git oğlum yürü git. Senin yüzünden trollendik işte.
Savaşmayın, savaşmayın.
Senin yüzünden trollendik.
Hayır senin yüzünden sen yaptın bunu sen.
Ezikler sizi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz nasıl kavga ediyorlar.
Lan yürü git ya.
Bir videonun daha sonuna geldik diye beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Rio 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 Rio.
Efendim.
Sen var ya sen oğlum, senin yüzünden asıl biz kavga ettik. Gel lan buraya. Gel lan.
Hayır. Görüşürüz arkadaşlar.
Gel oğlum gel.
Ölmeden kapatıyorum.